Selendi'nin Yeni Cami Mahallesi'nde ikamet eden 3 Eylül Ortaokulu 5. sınıf öğrencisi olan Akif Eren Akın, yeni tip koronavirüs tedbirleri kapsamında evinden ayrılamayınca Vefa Sosyal Destek Grubu'nu arayarak evinin bahçesinde bulunan ve babası tarafından 8 metre uzunluğunda yaptırılan bayrak direğindeki bayrağın yıprandığını ve yeni bir bayrak istediğini iletti. Selendi Kaymakamı Can Atak da öğrencinin bu isteğine duyarsız kalmayarak İlçe Jandarma Komutanlığı aracılığıyla Akif Eren Akın'a Türk bayrağını ulaştırdı. İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerini karşısında gören Akın, jandarma ekiplerine teşekkür etti. İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri küçük çocuğun bayrak isteğinin kendilerini duygulandırdığını belirterek içi bayrak ve vatan sevgisiyle dolu bir çocuğun isteğini yerine getirmekten büyük mutluluk duyduklarını belirtti. Jandarma tarafından getirilen Türk bayrağını öperek teslim alan Akif Eren Akın teşekkürlerini iletti.
Yeni tip koronavirüs yüzünden evimizin bahçesindeki Türk bayrağının yıprandığını gördüm ve ilçe kaymakamlığımıza ilettim. Sağ olsun ilçe kaymakamlığımız beni kırmadı ve ilçe jandarma komutanlığımız bana bayrağı teslim etti. Bu vatan bayraksız olmaz. Ben de büyüyünce asker olmak istiyorum. Sizlere çok teşekkür ederim bayrağı getirdiğiniz için.
Jandarma ekipleri daha sonra Akif Eren Akın'ın evinin bahçesindeki 8 metrelik direğe bayrağı çekti.